Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Latoken borsasına nasıl kaydolunur ve SHDCash nasıl satın alınır ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, videonun altındaki linkten buraya giriyoruz ve karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Buraya e-posta adresimizi yazıyoruz arkadaşlar. E-postama örnek veriyorum. Şunu seçtim. Devam dedim arkadaşlar. Altındaki continue bastım. Buradan bana şifremi oluşturmamı söylüyor. Şifremi oluşturuyorum. Altına aynı şekilde şifremi oluşturuyorum. Giriş yap diyorum. Arkadaşlar şimdi bu e-postama kod gelecek. Kodumu yazıyorum hemen. Kodum geldi. Kodumu yazdım. Ve arkadaşlar girişim başarılı. Şimdi kaydımızı tamamladıktan sonra App Store'dan ya da Play Store'dan arkadaşlar buraya Latoken yazdığımızda ilk çıkan Latoken borsasını görüyoruz. İndiriyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Login or create account diyor. Giriş yap ya da yeni hesap aç diyor. Biz buraya tıklıyoruz. E-posta adresimizi yazıyoruz. Kaydolduğumuz e-posta adresine. Devam dedim. Şifremi girmemi istiyor. E-postam arkadaşlar tekrardan bir kod gelecek. Biraz bekliyorum ve kodumu giriyorum. Arkadaşlar kodumu girdim. Şimdi buradan bir şifre oluşturmamı istiyor. 4 haneli. Örnek veriyorum. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar diyor ki şifreni tekrar et diyor. 1, 2, 3, 4. Şifremi tekrar girdikten sonra karşıma böyle bir yer çıkıyor. Fiyat uyarısında bana haber ver diyor yani. Bunu kapatın. Arkadaşlar burada profil var. Profile tıklıyoruz. Burada bilgilerimiz yazıyor. Kullanıcı adımız. Ondan sonra e-postamız. Bakın arkadaşlar burada phone number diyor. Telefon numaramızı buraya yazıyoruz. Örnek veriyorum. Yani telefon numaramızı yazdıktan sonra telefonu doğrula diyoruz. Telefonumuza kod geliyor arkadaşlar. Kodu da buraya yazdıktan sonra telefonumuz ayarlanmış oluyor. Arkadaşlar aşağı indiğimizde de işte burada Tier 2 diyor arkadaşlar. Yani kimlik doğrulaması istiyor. Arkadaşlar kimlik doğrulamasını yapın. Apply to Tier 2 deyin arkadaşlar. Kimlik doğrulaması yarım saat içinde, bir saat içinde doğrulanıyor.
Arkadaşlar bunu kapatıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar buraya first name yazan yere ismimizi giriyoruz. İkinci ad diyor. İkinci adım yok. Last name diyor. Last name soyadımı yazıyorum arkadaşlar. Burada cinsiyetimizi seçiyoruz. Buraya ülkemizi giriyoruz arkadaşlar. İngilizce bir şekilde Turkey yazıyoruz. Buraya doğum tarihimizi örnek veriyorum. Soyadımda Türkçe karakter olmasın diyor arkadaşlar. Sonraki adım dedim. Arkadaşlar burada tekrardan ülkemi seçmemi istiyor. Türkiye. Bölge ya da şehir diyor arkadaşlar. Yazıyorum. İlimizi yazıyoruz buraya. Buraya da arkadaşlar detaylı adresimizi yazıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Buradaki şu işareti boş verin. Orası önemli değil. Sonraki adım diyoruz. Arkadaşlar şimdi bana burada şu şekilde bir fotoğraf çekmemi istiyor. Bir kağıda yüzümün görüneceği bir şekilde Latoken yazıp bugünün tarihini yazmam istiyor. Bakın örnek vereyim ben size şu şekilde. Ya zaten gözüküyor. Arkadaşlar onun altına da kimlik resminizi istiyor. Yani buradan driver license diyor. Pasaportunuzu seçebilirsiniz. Kimlik kartınızı seçebilirsiniz. Sürücü belgesini de seçebilirsiniz arkadaşlar. ID number dediği TC kimlik numaranız arkadaşlar. Arkadaşlar şu üstteki kimliğin veriliş tarihi. Alttaki de kimliğin son kullanma tarihi arkadaşlar. Yani 10 senelik falan diye ben tahmin ediyorum. Öyle biliyorum daha doğrusu. Arkadaşlar dediğim gibi yani bir sıkıntı çıkmaz hiç kimse için. Bunlara ne için kimlik doğrulaması istiyor borsalar? Kara, kara para aklanmasın diye. Yani bu ne demek oluyor? Misal örnek veriyorum. Birisi sizin adınıza işlem yapabilir. Banka hesaplarınızı kullanabilir. Bu onun önüne geçmek için ve iki tarafından mağdur olmaması için kimlik doğrulaması istiyorlar arkadaşlar. Neyse kimlik doğrulamasını yaptık. Onay bekliyoruz arkadaşlar. Onayımız geldi. Şimdi biz bu Latoken borsasından nasıl para yatıracağız? Arkadaşlar Latoken borsası Türk lirası kabul etmiyor. Sadece kripto para olarak gönderim yapabilirsiniz. Buradan Home'dayız arkadaşlar. Biraz yukarı çıktık. Pardon.
My Assets dedik arkadaşlar. Buradan Wallet'a girdik. Yani cüzdana girdik. Burada artı işaretiyle görünen Get Coins diyor. Buraya tıkladık arkadaşlar. Buradan ucuz olmasından dolayı kendi borsanızdan arkadaşlar TRX alabilirsiniz. Çünkü TRX'te sadece bir TRX fee kesiyor. Yani işlem ücreti kesiyor. O da 70 kuruş falan. Arkadaşlar TRX yazdık üst kısma. Get diyoruz. Deposit by TRX adres diyor. Tıkladım buraya. Arkadaşlar isteyen kare kodu okutur. İsteyen şu cüzdana gönderim yapar. Buradaki kopyalama işaretine bastığımda altta gördüğünüz gibi yeşil yazıyla yatırım adresi kopyalandı diyor arkadaşlar. Kendi borsanızdan da TRX olarak gönderebilirsiniz. Peki bu gönderdiğimiz TRX'leri nasıl bozacağız? Bakın arkadaşlar, şu alt kısımda Markets var. Markets'e tıkladım. Buradan TRX'e tıklıyorum. SHDCash alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6. sırada SHDCash var. Arkadaşlar bu fiyat çok uygun bir fiyat. Tıklıyorum. Daha doğrusu şöyle bir geri geleyim. Hepsini göstereyim. Arkadaşlar bir SHDCash 0.1 Tron. Yani ne demek oluyor bu? SHDCash satın al dedim. Buradan basit ya da profesyonel ayarları yapabilirsiniz. Bu şekilde iyi. Arkadaşlar bir Tron'a 8 tane SHDCash veriyormuş. Örnek veriyorum, siz ufaktan 1000 Tron attınız arkadaşlar. 8279 tane SHDCash satın alabilirsiniz arkadaşlar. Binance'a gireceği için yani bundan çok çok daha fazla kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. KuCoin gibi, Binance gibi borsalara yakında listeleniyor. Dediğim gibi Haziran'da Binance listelemesi var. Arkadaşlar bu şekilde alabilirsiniz.